Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyunda dünyam silindi. Zaten ben bunu size kanalda da paylaştım. Reklam girebilir. Şöyle tutuyorum. Tam reklam bitti. Arkadaşlar, ben burada bu seride binalar yapacağım. Şehir. Arkadaşlar, bunu dersen bir survival oynamayacağım. Başka bir seride survival tek oynayacağım. Burada yapacağım şey arkadaşlar, şimdi bir tane şehir kuracağız. Mesela ben şimdi lazım olanları alayım arkadaşlar. Bay bay. Şehir kur. İlk evimi yaptığımda videoyu açarım. Arkadaşlar, ilk yapacağım bina belediye diyorum ya, polis karakolu olacak. Efso değil mi? Sadece şuralar kaldı. Sonra içini biraz döşeyeceğim falan filan. O yüzden bitince ben yeniden açarım kaydı. Hadi bay bay. Video çok kısa açayım o zaman. Arkadaşlar, bir de bu videoya 5 görüntülenme ve 5 like, yok 3 like gelirse ne yapacağım? Her takıma ait, yani biliyorsunuz zaten Süper Süper Lig'de 3 tane en iyi, 4 tane en iyi takım var. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor. Bunların binalarını yapacağım. 5 görüntülenme gelirse. Aa, bu benim eski evime çok benziyor. Yanmıştı o ev. Bu da yanmaz. Da yanmaz. Odun yok. Kapılar hariç.
Bir saniye, üzerine cam kapatırsak açıl. Tamam. Siz de gelin böyle. İşte gir buraya. Cam koymayalım ha. Güzel oluyor ya. Üzerine kocaman polis karakolu yazacağım zaten. Ya polis yazacağım ben. Elmas bloğuyla, lapisle falan bir şeyler yapacağım. Adama benzedi. Böyle kalsın dermişim. Sus.
Tahta yok mu? Anne video çekiyor. Arkadaşlar polis karakolunu yapmak bitti. Sadece içini döşeyip bir de üstüne kocaman polis yazacağım. Polis yazınca hadi görüşürüz. Arkadaşlar poli yazdım. S'yi yazacak yer yok. O'yu da bir düzelteceğim zaten şu an. Lapis kötü. Elmas daha iyi oluyor. Ya ben de harfleri çok büyük yapmışım yani. Şöyle olur. Polis. Arkadaşlar ben yandan biraz daha uzatacağım sanırım. Orada polis yazacağım. Ay S'yi yazacağım. Bir de S zor. Onu nasıl yazacağım benim de fikrim yok. Diğerlerini en azından biliyordum. Nasıl Esat'ı seviyor mu? Anne. Abi yine kayıt açık ya. Esla ses çıkartma, topumu elleme. Esila! Videodayım. Ses çıkartma. Emrederim. Ne zekalı kız ya. Polis çok yani. Beşe benzedi oğlum, sil var. Arkadaşlar ben benzetemesem de ben daha nereye yaptım? Yine bozdum işi ya. Yine işi bozdum abi ben. Arkadaşlar ben benzetmeye çalışacağım ama sanırım benzetemeyeceğim.
Tamam, polis 5'e benziyorum. S yazısı iyi. Oraya bir ara ben yatak koymuştum. Da yok. İyi. Benim uykum geliyor karakter uyuyunca ya. Ne yapıyorum lan? Esnemek bulaşıcı. Şimdi ben buradaki alttaki plakayı kaldırsam sanırım bu düşer. O yüzden kenarlarını kaldıracağım. Onu kaldırmayacağım. Çok iyi oldu lan. De biraz tahtayla yapacağım. Ya çünkü S olduğu belli, azıcık daha belli olsun yani. Ben bir yeri daha kırmayı unuttum sanırım ya. Ya ben karakteri de ayarlamayı unuttum. Ay, karakterin ismi de Steve kaldı. Neyse. Polis. Arkadaşlar ben buradan oraya bir tane köprü çekeceğim. Ama o bir dahaki bölümde olur sanırım. Bilmiyorum. Neyse içini döşeyelim. Bu video bitsin. Bu videoda polis karakolunu yaptık arkadaşlar. Yaptık yapmasına da şunları böyle bir döşeyelim. Biraz ısıtalım buraları. Nasıl gelecek kasabalı? Zaten köprü kuracağız. Lapis at ya, boşuna almış. Aslında kuartstan da yapabilirdim demir yerine. Neyse. Tamam şimdi. Tamam. Cam adamı kırmış. Cam nerede?
Ver şu camı bana. Ya kanser. Elmas set alacağım ben yanıma üniforma diye. Anladınız siz. Üniformalar. Biraz daha yapacağım. Yok lan. Heh. 1, 2, 3, 4. Tamam. 3 tane üniforma var şurada. Ben kendime de yapayım ya. Aslında alabilirim hemen de kendime yapmanın gerek yok. Tamam, bot var. 1, 2, 3. Tamam. Gerizekalı karakteri bir şey yapalım da giydirelim de adam gibi gözüksün. Tamam. He, chest buradaydı. Odam kayboldu diyecektim. Chest'in yerine kitaplık alacağım. Kitap varsa. Ray hattı da döşeyebilirim aslında o adadan buraya da. Neyse. Mikrofonu. Hay, kitap. Kitap şuradan. Büyü şeyini alayım. Kitap şeyini de alayım. Hadi. Oğlum kitaplığı bulamıyorum ben.